Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İçimizden Biri dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Setten kamera arkası görüntülerini Dizi Haber kanalı olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Çekimlerin, e, çekimlerin büyük bir heyecanla, büyük bir eğlenceyle devam ettiği şu sıralarda olan muhteşem kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.